Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sonbaharda çok güzel dalından turşu yapılan, pezik turşusu yapılan ve yapraklarından hem gözleme hem yemeği olan ve iri yapraklarıyla da sarma sarılan çok lezzetli pezik yaprağından sarmamız var. Bugün sizlerle paylaşayım dedim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Tam zamanında değerlendirebilirsiniz. Eğer yapmak isterseniz gerçekten farklı bir tarif, e, yöresel bir lezzet, e, herkesin bilmediği bir tarif ama gerçekten yapıp yediğiniz zaman farkı göreceksiniz. Öncelikle e, ben dallarından turşu yaptım. Böyle iri yapraklarını da ayırt ettim. Onunla da pazı sarması yapacağım. Öncelikle yapraklarımızı kaynar suda ıslatıyoruz ve onların hafif böyle sörp, e, sörpünmesini bekliyoruz. O damar kısımlarının, o yapraklarının kolaylıkla, rahatlıkla sarılabilmesi için sıcak suyu üzerine döküp bir beş on dakika bekletmemiz yeterli. Sonra suyun altında tabii ki onu bolca yıkıyoruz. Bir tane iri bir soğanımız var. Onu yemeklik doğradık. İç malzemesini hazırlamaya geçelim hemen bu arada. Bir tane çok iri bir soğan olması gerekiyor. Bildiğiniz gibi soğan bu tür yemeklerde lezzete lezzet katıyor. Hemen tenceremin içerisine aldım. Biraz zeytinyağı döktükten sonra hafif şöyle pembeleşinceye yakın tereyağı ve üç diş sarımsak ilave ettim içerisine. Hep beraber güzelce şöyle bir iki dakika daha pişirelim. Soğanlarımız tamamen gördüğünüz gibi sarardı. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, pul biber, kekik, yeni bahar ve karabiber ilave ediyoruz. Ve bütün malzemeleri gördüğünüz gibi güzelce bir kavuralım. Bütün baharatların lezzeti birbirine çıksın. Sonra üzerine bir buçuk su bardağı orta bulgur ilave ediyoruz ve e, bulgurumuzla beraber de şöyle iki üç dakika kavurmaya devam edelim. Sonra üzerine hafif aşacak şekilde üzerine süt ilave ediyoruz. Tabii ben burada pastörize süt kullandım. Eğer siz tabii ki günlük süt kullanıyorsanız pişmesi gerekiyor. Üzerine gördüğünüz gibi bir e, hafif böyle aşması yeterli. Sütümüzü ilave ediyoruz. Ocağımızın altı harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra altını yarıma kısıyoruz ve e, bulgurumuz tamamen o sütünü çekene kadar pişirmeye devam edelim.
Gördüğünüz gibi kaynadı. Hemen ocağımın altını yarıma kısıyorum ve ağzını kapatıyorum. Tamamen bulgurumuz sütümüzü içine çeksin ve pişsin. Gördüğünüz gibi sütümüz de çekti. Ağzını açık bırakıyorum ve biraz demlenmeye bıraktıktan sonra beş dakika kadar da demlenmesi yeterli. Geniş bir tabağımızın içerisine alıyoruz iç malzememizi ve soğumaya bırakalım. Gerçekten yapmanızı da tavsiye ederim. Güzel, lezzetli bir tarif. Değişik dolma tarifleri arayanlar için bir seçenek. E, tuzunu ben pişerken atmadım. Piştikten sonra tuzunu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi üzerine beş yemek kaşığı un ilave edip bütün e, malzemeyi homojen haline gelene kadar güzelce bir karıştıralım. Bu arada e, tabii ki iç pilavımız soğudu. E, yani soğudu derken tamamen de soğumadı. Ilık olması yeterli bizim için. Gördüğünüz gibi karıştırdık. Şimdi sarma işlemine geçmeye başlayalım. Yaprağımızı servis tabağımızın üzerine serdik. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar iç pilavımızdan aldıktan sonra yuvarlıyoruz ve tenceremizin içerisine dizelim. Sap kısımlarını, fazla olan kısımlarını da bıçakla kesip almamız, almamız gerekiyor. Daha iyi bir netice almak için, yoksa oralar sinirli olduğu için, ipliksi olduğu için yerken çok hoş bir tat bırakmaz. Hatta çok damarlı olan tam ortadaki kalın damar kısmına da hafif hafif şöyle bıçağımızın arkasıyla vurduğumuz zaman hemen ezileceğini göreceksiniz. O daha kolay sarılmasını sağlayacak. Eğer orası kalın kalırsa sarılması biraz hani şey olur, zahmetli olur. Ama böyle hafif bıçağın arkasıyla bastırırsanız veya bıçağına, bıçakla kesip alabilirseniz, ben sadece bıçağın arkasıyla hani şöyle ufak ufak darbeler vurarak orayı incelttim. Sonra sarmaya başlıyoruz. İçine koyduğumuz süt pilavımıza ayrı bir lezzet veriyor. Hani unun da koyduğumuz için böyle hani içini çok sert olmasını istemiyoruz. Un toparlıyor pilavımızı, dağılmasını engelliyor. Ama süt de içine koyduğumuz yağlarda e, güzel bir lezzet veriyor. Daha bir farklı bir lezzet veriyor. Yediğiniz zaman göreceksiniz. Gerçekten güzel bir tarif. Gördüğünüz gibi sarmalarımızı sardık. Ağzını hemen bir şöyle geniş bir tabak kapatıyorum. Ocağımın üzerine alıyorum. Sıcak su. Üzerine taşıyacak şekilde sıcak suyu koyduktan sonra ben tuz atmadım tekrardan. Tuzu yeterliydi benim için. Eğer isterseniz hani tuzunu kontrolünü yaptıktan sonra eğer azsa tabii ki tuz ilave edebilirsiniz.
Kaynadıktan sonra tenceremin kapağını da hafif yarım bırakıp ocağımın altını tekrar yarıma kısıyorum. Sosu için üç diş sarımsak ince ince kıydım. Onu da eğer çok bol yoğurtlu seviyorsanız tabii yoğurdunuzu da kendiniz hani göz kararı ayarlayabilirsiniz. Benim için bir buçuk su bardağı kadar yoğurt yeterliydi. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımızı da çok ince kıydık. Yoğurdumuzun içerisine tuzunu ve sarımsağını ilave ettikten sonra karıştırdım. O da hazır, kenarda bekliyor. Bu arada sarmamız gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekti ve çok güzel pişti. Hemen ocağımın altını kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Hafif ılıdıktan sonra size de şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel pişti. İçi de çok böyle un koyduğumuz için çok sert değil. Gayet güzel yumuşacık bir iç pilavımız oldu. Tekrardan servis tabağıma alıyorum ve yoğurtla, tereyağıyla üzerine gerçekten her, her birisi birbirini tamamlayan bir tarif. Yoğurt, tereyağı ve pazı sarmamız. Gerçekten hem gözünüze hem midenize hitap edecek olan bir tarif. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız yeterli. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek için hoşça kalın.